Teşekkürler. Ben seviyor çok Türkiye. Ben e, Burhaniye çok seviyor. Bugün hava güzel. Deniz, deniz çok sıcak. Her şey, her şey, her şey güzel.
Evet, e, yine bir Burhaniye Ören. Çocuklarımızla beraber e, bir, bir haftalık tatili değerlendirmek için geldik Ankara'dan. E, iki gün öncesinde büyük bir kasırgaya denk geldik. Ama bugün hava çok güzel, çok süper. Tadını çıkaralım dedik. Gördüğünüz üzere e, denize de girdik. Deniz de çok güzel.
Hava yağdı, açtı. Bugün de hava çok güzeldi. Sezonun denizine girelim dedim. Su da çok sıcaktı bugün. Haddinden fazla sıcak diyebilirim yani. Çok da güzeldi deniz.
Bugün de güneşli havayı görünce iki günlük yağmurun ardından dayanamadık. Bir girip çıkalım dedik ama su sıcaklığı iyi olunca bayağı bir yüzme fırsatımız oldu. Ee, bundan sonra artık herhalde zaten okullar açılacak, döneriz. Sezonu kapatıyoruz bugün. Ee, biz tabii kendimiz kapatıyoruz. Belki burada kalan abilerimiz tekrar güneşli gün olursa girerler. Ee, inşallah seneye tekrar sezonda açılışında biz girme kısmet olur.